Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde araç kiralama giderlerinde dikkat çekici bir artış yaşandığı ortaya çıktı. Belediyenin internet sitesinde iki bin on dokuzda yayınlanan bilgiye göre kiralık araç sayısı bin yüz yetmiş bir olarak belirtilmişti. Ancak Yavaş'ın başkanlığı döneminde yapılan denetimlerde bu rakamın iki bin sekiz yüz elli bire çıktığı tespit edildi. Sadece iki bin yirmi üç yılı araç kiralama gideri yüz on yedi milyon dokuz yüz seksen yedi bin liraya ulaştı. Böylece bir yıl içerisinde araç kiralama giderinde yirmi beş kat artış yaşandığı, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin kendi denetim komisyonu ve faaliyet raporlarında yer aldı. iki bin yirmi iki yılı araç kiralama gideri dört milyon yedi yüz yirmi sekiz bin lira iken iki bin yirmi üç yılı araç kiralama gideri yüz on yedi milyon dokuz yüz seksen yedi bin liraya çıktı. Yani araç kiralama giderinde bir yılda yirmi beş kat artış görüldü. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılları arasında düz bir hesap yapıldığında araç kiralama giderlerinde bir yılda yüz on üç milyon liralık bir fark olduğu ortaya çıkıyor. otuz bir Mart Mahalli İdare Seçimi sonrasında Nisan ayı meclis toplantısını gerçekleştiren Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde AK Parti Grup Başkan Vekili Nihat Yalçın, Ankara Büyükşehir Belediyesi'ndeki kiralık araç israfına ilişkin önemli rakamlar paylaştı. Mansur Yavaş'ın katıldığı bir televizyon programında başkanlığı döneminde araç sayısını azaltarak otuz altı milyon lira tasarruf sağlandığı sözlerini de hatırlatan Yalçın, son verilere göre kiralık araç sayısında beş yıl içinde ciddi bir artış yaşandığını söyledi. Belediyenin kendi denetim ve faaliyet raporlarına göre kiralık araç sayısının iki bin üç yüz altmış iki olarak kaydedildiğini hatırlattı. AK Parti Grup Başkan Vekili Nihat Yalçın, Ankara Büyükşehir Belediyesi'ndeki araç israfına yönelik şu ifadeleri kullandı. Mansur Yavaş, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde ve katıldığı bütün programlarda, toplantılarda israf düzenini yıktık ve tasarruf sağladık diye yüksek seste ve tonda her yerde bunu ifade etmiştir. yirmi bir on bir iki bin on dokuz tarihinde Ankara Büyükşehir Belediyesi internet sitesinde yayınlanan bilgiye göre kiralık araç sayısı bin yüz yetmiş birdir. Mansur Yavaş katıldığı bir televizyon programında diyor ki araç sayısını bin dokuz yüz elli üçten bin iki yüz elli ikiye indirdik. Bu vesileyle otuz altı milyon lira tasarruf sağladık. Benim için otuz altı milyon lira çok büyük para. otuz altı milyon lirayla Kalecik'i, Haymana'yı, Bala'yı, Ayaş'ı, Nallıhan'ı abad edersiniz diyordu. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin kendi faaliyet raporunda yazan sayılarla ve denetim komisyonu raporunu sizinle paylaşacağım. Takdir sizindir, milletimizindir. Denetim Komisyonu'ndaki tespitlerimize göre Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde Aralık iki bin yirmi üç tarihi itibariyle araç kiralama sayısı iki bin dört yüz elli üçtür. Yavaş'ın beş yıl önceki açıklaması bin iki yüz elli idi. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin hazırlamış olduğu faaliyet raporunda kiralık araç sayısı iki bin üç yüz altmış ikidir. Yani beş yılda Ankara'da kiralık araç sayısı iki kat artmıştır. Soruyorum, o günkü Mansur Yavaş'ın yapmış olduğu açıklamalar doğru muydu? Ankara'da kiralık araç konusunda israf düzeni kurulmuştur.
Ancak bugün geldiğimiz noktada Ankara Büyükşehir Belediyesi bütçe uygulama sonuçları tablosuna göre belediyenin kendi resmi verisidir bunlar. iki bin yirmi bir yılı araç kiralama gideri dört milyon dokuz yüz elli iki bin liradır. iki bin yirmi iki yılı araç kiralama gideri dört milyon yedi yüz yirmi sekiz bin lirayken iki bin yirmi üç yılı araç kiralama gideri yüz on yedi milyon dokuz yüz seksen yedi bin liraya çıkmıştır. Yani araç kiralama giderinde bir yılda yirmi beş kat artış yaşanmıştır. Bunu ne ile izah edeceksiniz? Bunu nasıl açıklayacaksınız? Bir yılda yüz on üç milyon lira kiralık araç giderinde artış yaşanmıştır. Şimdi soruyorum, bu yüz on üç milyon lirayla Kaleci'yi, Haymana'yı, Bala'yı, Ayaş'ı, Nallıhan'ı abad edebilir miydiniz? Bu kadar israf düzeni kurulmuşken siz Ankara'da tasarruf sağlayacaktınız da biz mi engel olduk, dedi.